Aha. Cemalettin inme arabadan. İnme arabadan. Oğlum geliyor ha. Kapıyı kilitle, kapıyı kilitle. Cemalettin kapıyı kilitle. Ananı sik. Aa! Aa! Cemalettin tut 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 tut. Komando tut tut tut. Komando. Kalk ayağa, kalk ayağa teslim ol. At bıçağını. Bıçağını at. Bıçağını at. Ya Cemalettin abi kapıyı niye kilitlemiyorsun Cemalettin abi ya? Komando. Götümden bıçakladı vallahi. Vallahi götümden bıçakladı. Ana! Ana! 5506 merkez bilinen bölgeye destek talep ediyoruz. Ortalık karışık burada. Tekrar ediyorum. Komando. At silahını teslim ol. Polis. At silahını teslim ol. Polis. At silahını. Oğlum çok büyük çatışma var ha. Çatışma var, çatışma. Devlet büyüklerim, devlet büyüklerim bir özel harekat alabilir miyiz? Şey var, çatışma var, tamam. Komando. Abi. Bıçağı da yedik. Vurdun mu? Vurdun mu? Komando. Helal lan sana.